2026 yılının ilk ayı geride kalırken denizcilik sektörünün bazı kesimlerinde temkinli bir iyimserlik öne çıkıyor. Uzmanlara göre sektör teknolojik dönüşümün hızı, yeni düzenlemeler ve alternatif yakıtların getirdiği belirsizlikler nedeniyle önemli ikilemlerle karşı karşıya. Denizcilik Enstitüsü CEO'su Kaptan John Lloyd'a göre ise yeni teknolojiler, düzenleyici çerçeveler ve alternatif yakıtlar sektörü yeniden şekillendirirken, sektör çalışanlarının ve üreticilerin yeterince desteklenip desteklenmemesi en önemli konu. Lloyd 2026 yılında günlük operasyonları şekillendirecek 3 temel gelişmeyi işaret ediyor. Bunların ilki alternatif yakıtlara geçiş. Yeni yakıtların beraberinde yeni operasyonel ve güvenlik riskleri getirdiğini belirten Lloyd, bu risklerin doğru şekilde tanımlanıp yönetilmesi gerektiğini söylüyor. İkinci başlıksa dijitalleşme, otomasyon ve yapay zeka. Bu teknolojilerin sektörü hızla dönüştürdüğünü vurgulayan Lloyd, yeni sistemleri benimserken deneme yanılma lüksünün olmadığını ifade ediyor. Üçüncü unsursa insan kaynağı. Değişim hızlandıkça beceri gereksinimleri ve iş gücü beklentilerinin arttığını belirten Lloyd, liderlik ve karar alma süreçlerinin önümüzdeki yılın en büyük zorluklarından biri olacağını söylüyor. Uzmanlar da bu üç konu üzerinde dikkatle durulduğu takdirde sektördeki gelişimin istikrarlı olacağı görüşünde.